Ateş element adasına gelince kendimi çok huzurlu ve çok mutlu hissediyorum. Çünkü ben de bir ateş elementiyim. Ha, aa, uhu, işte bu, yaşasın. Ateş elementi en güçlü elementtir.
Vay canına, sahiden en güçlü element senin elementin.
Ha?
Bir daha yapsana, çok havalısın Gürol.
Aa, bir saniye, su elementi Gökçe, toprak elementi Miray. Sizin burada ne işiniz var? Hemen element adamdan gidin.
Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Gürol, gerçekten sen bizim okuldaki en ama en havalı çocuksun ya. Rica etsem acaba okuldan sonra seninle birlikte yemeğe çıkalım mı?
Hayır hayır hayır, böyle bir şey olmaz. Ben bir ateş elementiyim. Ne toprak elementi kızla bir sevgili olurum, ne de su elementi bir kızla. Lütfen kızlar, gider misiniz adamdan?
Hmm, gidemeyiz yoksa sularım seni.
Aa, aa, aa! Hey bir saniye, su yapma, canım yanıyor. Ben bir ateş elementiyim Gökçe.
Ama çok yakışıklı bir ateş elementisin. Bana da element öğretsene ya da ben sana buz elementini öğretebilirim.
Aa, çek şu su elementini ya.
<chuckles>
Aa, İstersen ben de sana toprak elementini öğretirim Gürol. Ama tabii ki de benimle sevgili olman lazım.
Ya kızlar, ben sizinle sevgili falan olmak istemiyorum element kızlar, tamam mı? Ben ateş elementim ve şu anda sevgili falan düşünmüyorum. Sadece tek istediğim şey güçlerimi daha da güçlü yapmak ve en güçlü element çocuğu olmak. Vaa! İşte bu.
Zaten okulun en güçlü element çocuğu sensin. O yüzden bence bana bir şans verebilirsin. Bana aşık olmak ister misin?
Hayır hayır. Ee, Gürol gel bana şans ver. Bak görüyor musun? Ben toprağı bükebiliyorum. Ben toprak elementiyim.
Hayır ya, ben ikinize de sevgili olmak istemiyorum. Yeter, bırakın beni peşime. Ben okula gidiyorum, tamam mı? Bırakın beni peşime.
Hayır. Dur, nereye gidiyorsun Gürol?
Of, bu ne ya arkadaşlar? Element kızları bana aşık oldu. Bir türlü peşimi bırakmıyorlar. Nereye gitsem hep benim peşimdeler. Ah, neyse. Element okuluna geldim. Of ya, kapılar kapanmış. Ders başlamış, ne yapacağım ben? Öğretmen bana kızacak. Element kızları beni tuttu o kadar var ya. Onlar yüzünden öğretmenden azar yiyeceğim.
Şey, Gürol merhaba. Ne yapıyorsun bakalım?
Ee, merhaba ateş elementi Aslı. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, nasıl olsun? Bugün ayrı yakışıklı gözüküyorsun Gürol. Sen çok yakışıklısın.
Te- te- teşekkür ederim Aslı da ne alaka ya? Hadi benim derse girmem lazım. Kendine iyi bak.
Hayır bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin, tamam mı? Hiçbir yere.
Hiçbir yere gidemez miyim? Nedenmiş o be?
Çünkü sana bir teklifim var.
Teklif mi? Nasıl bir teklif Aslı?
Şöyle, okul çıkışı benimle birlikte yemek yer misin? Al bakalım, sana hediye aldım, yüzük. Benimle sevgili olur musun Gürol?
Ya ne alaka ya? İstemiyorum ben şu an bu sıralar sevgili falan yapmak istemiyorum.
Ama neden? İkimiz de bak ateş elementiyiz. Birbirimize uyuyoruz Gürol. Hadi gel benimle sevgili ol.
Hayır ya, bırakın beni peşime artık. Ben sevgili falan yapmak istemiyorum. Ben şu an sadece element güçlerime önem verip daha da güçlü olmak istiyorum. Tamam mı?
Of ya, iyi tamam, ben gidiyorum. Eğer kararını değiştirirsen haberim olsun. Hadi bay bay aşkım, öptüm. Mua.
Uy, şuna bakın arkadaşlar, ne kadar da yılışık ya. Of of. Element kızların hepsi bana aşık. Hiç bu ilgiyi sevmiyorum.
Ama neden ilgiyi sevmiyorsun ki? Biz seni çok seviyoruz.
Aa, of yine çıktınız ya bir yerden.
Evet, çok seviyoruz.
Yeter. Benimle konuşmayın. Peşimi de bırakın, tamam mı? Ben derse giriyorum. Hadi bay bay. Ah, öğretmen girmiş. Ö- öğretmenim geç kaldığım için gerçekten de çok özür dilerim.
Gürol, gerçekten bu sana yakışmadı. Sınıfın en çalışkan kişisi nasıl böyle derse geç kalabilir?
Öğretmenim gerçekten özür dilerim. Ya arkadaşlarım yüzünden geç kaldım.
Neyse bakalım, şimdilik bunu göz ardı ediyorum. Bir dahakine olmasın.
Tamamdır öğretmenim, özür dilerim. Ha, şöyle yerime oturayım bakalım.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz daha güçlü bir şekilde ateş patlaması nasıl yaparsınız onu öğreteceğim.
Ha?
Şey, merhaba öğretmenim. Öğretmenim dedi ki git biraz ateş elementi sınıfına element öğren dedi. O yüzden şöyle oturabilir miyim?
Ne, ne alaka ya?
<chuckles>
Sınıftan gider misiniz Gökçe? Sen su elementisin. Ateş elementine giremezsin, tamam mı?
Aynen öyle Gürol doğru söylüyor.
Hımm.
Su elementlerin burada ne işi var öğretmenim?
Sus be! Sus diyorum sana.
Aa,
Sus, benim sinirimi bozma.
Aa, ne yapma su atıyor öğretmenim.
Çocuklar kavga etmeyin bakalım.
Ya Gürol, ben de senin iyisi şöyle bir yanına oturayım. Nasılsın bakalım, iyi misin? E, hala teklifim geçerli mi? Sevgili olmak ister misin benimle? Sana toprak elementini öğretebilirim.
ya istemiyorum ya. Öğretmenim rica etsem şu iki şahısı sınıftan çıkarır mısınız? Birisi toprak elementi, birisi su elementi. Burası ateş elementi sınıfı. Onların sınıfı bak daha ileride işte öğretmenim.
Hey Gürol, gerçekten bu hareketler sana yakışmıyor. Arkadaşlarına saygısızlık etme. Dersi dinlemek istiyorlarsa dinlesinler.
Of of, iyi tamam öğretmenim. Of neyse oturayım şöyle.
Buradan uzak dur. Sana son kez söylüyorum.
Sana ne be, sana ne, sen su elementisin eziksin. Aa, yapma, buza döneceğim.
Ha, ne yapıyorsunuz çocuklar, siz şu an sınıftayız, farkında değil misiniz?
Aa, Gürol benim olacak diyorum sana. Senin işini bitiririm Gökçe.
Benden uzak dur, duydun mu?
Aa, yeter ama yeter.
Yoldan da uzak dur.
Burası bir sınıf, duydunuz beni. Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Aa, gidin bu sınıftan.
Olamaz. Iıı, Gürol sakin ol. Ay, ne güzel kullandın öyle gücünü sen. İstersen beni yakabilirsin.
Ay. Ay gerçekten çok iyiydin Gürol ya.
<chuckles>
Hey yeter artık. Bu da ne böyle? Bu nasıl bir rezillik? Siz üçünüz hemen dışarıya çıkın.
Öğretmenim özür dilerim. Benim bir suçum yoktu. Bunlar şımardı, ben de onları durdurmak istedim.
Arkadaşlarına sen nasıl element güçlerini kullanabilirsin Gürol?
Ama öğretmenim saygısızlık yapıyorlardı. Derssiz ders anlatırken kavga ediyorlardı.
Böyle bir şey kabul edemem. Çabuk dışarıya çıkın. Üçünüz de hemen.
Of tamam öğretmenim, özür dilerim. Alın işte, yaptığınızı beğendiniz mi? Sizin yüzünüzden öğretmen bizi dışarıya çıkardı Gökçe ve Miray. Of ya, ne yapacağım ben şimdi?
Dışarıda takılırız, ne yapacağız işte.
Dışarıda mı takılacağız? Ben sizinle hayatta bu saatten sonra konuşmam. Peşimi bırakın benim. Bir daha benim peşimden gelmeyin.
<laughs> Merhaba çocuklar.
Ha? Olamaz. Bu element hırsızı.
Evet, ta kendisiyim.
Senin, senin burada ne işin var element hırsızı? Burası bizim okulumuz. Hemen buradan git. Yoksa senin işini bitiririm özel güçlerimle, duydun mu?
Şuna bak sen. Ufak Gürol büyümüş de benim işimi bitirecekmiş. <laughs> Gerçekten de çok komiksin.
Bak sana git diyorum. Sen hem burayı nasıl buldun ha?
Nasıl mı buldum? Arkamdaki arkadaşlarını takip ettim.
Ne? Al işte, yaptığınızı beğendiniz mi? Yine başımıza bela açtınız Gökçe ve Miray.
Miray takmıştır peşine. Başka kim takacak? Amatör seni.
Ya yürü git ya, sen taktın asıl.
Ya, susun artık, kesin sesinizi. Kavga etmeyi bırakın. Asıl şimdi sorunumuz bizim element hırsızı. Element hırsızı. Gidiyor musun? Yoksa seni bu özel güçlerine bitireyim mi?
<laughs> Hadi gel bir dene bakalım Gürol.
O zaman peki ya bunu sen istedin. Şimdi senin işini bitireceğim element hırsızı.
Iıı.
Ha? Bir şey olmadı.
Buraya gel.
Hayır yapma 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 hayır.
Hayır, olamaz. Uzak dur ondan.
Aa, aa, başım başım çok kötü ağrıyor. Ha, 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 element hırsızı element hırsızı. Element hırsızı gitmiş. Ha?
Of. Iıı.
Bize ne oldu böyle ya?
Hı, ııı, güçlerim, güçlerim nerede?
Ha?
Güçlerim yok.
Nasıl yani? Bir dakika. Ha, evet. Gerçekten benim de güçlerim yok.
Hı.
Olamaz.
Hayır, benim de güçlerim yok.
Hayır, olamaz kızlar. Element hırsızı güçlerimizi çalmış.
Olamaz, ne yapacağız? Element hırsızı sonuçta tabii ki çalacaktı. Ben güçlerim olmadan ne yaparım?
Hayır olamaz, büyük ihtimal okuldan atılacağız.
Evet, Miray doğru söylüyor. Eğer güçlerimiz olmazsa öğretmen bizi okuldan atar. Ve sonsuza kadar ölürüz. Güçlerimizi kazanmamız lazım.
Evet, kazanmamız lazım. Okula güçlerimizin olmadığını söylemeyeceğiz okuldan kovulmamak için.
Hmm, olun işte yine benim başıma. Yine ikiniz bela açtınız kızlar. Gördünüz değil mi? Sizin yüzünüzden element hırsızı buraya geldi ve bizim elementlerimizi çaldı ve gitti.
Ben değil, Miray takmıştır peşine. Amatör dediğin gibi. Ama güçlerim olmaz.
Hayır ya, sensin o, sensin o, sensin o Gürol. Bununla konuşma, gel biz seninle sevgili olalım aşkım.
Ya bırak beni ya. Hala derdiniz sevgili mi? Ben gidiyorum. Güçlerimi tekrardan kazanacağım sizin yüzünüzden, tamam mı? Hadi benim peşimi bırakın şimdi. Gidiyorum ben.
Hey, dur, dur bir saniye bekle en azından. Güçlerimizi birlikte kazanalım. Yolculuk çok tehlikeli. Hepimiz için yorucu. Üçümüz bir olursak element hırsızı bir daha denk gelirse belki ele geçiririz.
Evet Yani Gökçe çok sevmesem de Gürol, Gökçe doğru söylüyor.
Hımm.
Element hırsızı seni eğer yolda güçten olmadan yakalarsa seni mahveder.
Hmm, evet doğru söylüyorsunuz. İyi tamam, hadi gelin benimle. Bakın eğer bir daha bela açarsanız başıma çok fena olur ha sonucu. Tamam mı?
Of, tamam tamam hadi gidelim bakalım.
Hadi beni takip edin. Ateş Element Adası'na gidiyoruz. Of, işim gücüm yok şimdi. En baştan tekrardan güçlerimi geri kazanmaya çalışacağım. İşte Element Adası'na geldik. Şöyle aşağı doğru inelim. Heh. Burası Ateş Elementi Adası kızlar, zaten biliyorsunuz. Daha demin geldiniz başımın belaları.
Hımm, şöyle söyleme. Başımın tatlı belası diyebilirsin mesela. <chuckles>
Ee, sen Gökçe'nin ise başımın kötü belası de. Sen bana tatlı belası de. Ben senin için tatlıyım çünkü, değil mi? Çok tatlıyım. Baksana elim topraktan.
Hı, aynen aynen. Neyse hadi beni takip edin. Bakın sakın benim dışımda bir yere gitmeyin, tamam mı? Başınıza kötü bir şey gelebilir. Çünkü sen su elementisin, sen de toprak elementisin. Eğer ateşe değerseniz ölebilirsiniz.
Doğru söylüyorsun. Zaten burası benim için çok sıcak.
Şimdi ilk görevimiz buradaki ateş halkalarından dikkatli bir şekilde geçerek en tepeye ulaşmak. Anlaşıldı mı kızlar?
İyi anlaşıldı. Tam arkandan geliyor olacağım.
Ben de.
Hadi gelin bakalım, ben yolculuğa başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi bu halkaların içinden teker teker geçeceğiz ve en tepeye ulaşmaya çalışacağız. Umarım arkadaşlar tekrardan ateş elementi güçlerimi geri kazanabilirim. Umarım ki. Tamam, buradan böyle geçtik. Sonra şuradan şöyle geçeceğiz. Sonra a, olamaz, ondan geçemedim. Hadi bu halkaları takip edeceğiz arkadaşlar ve bizi ateş elementine götürecek. Ve işte buraya geldim. Ve sonrasında da buradan böyle gideceğim. Ee, Gökçe sen buraya nasıl geldin ya?
Hı? Iıı, şey, geldim işte bir şekilde. Aşağısı çok derin gözüküyor.
Aa, gerçekten de çok korkunç. Çok kasvetli burası ya.
Evet, kasvetli ve korkunç çünkü ateş elementi kızlar. Ne olsun, senin gibi su olup da senin gibi çiçek böcek mi olsun her taraf?
Yani en iyisi benimkisi çiçekler yeri senin gibi.
Aa, şuna bak, hala iltifat ediyor bana, sinirlendiriyor vallahi beni. Neyse şimdi buradan yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Hadi gelin bakalım, beni takip edin. Sonra buradan buraya atlayacağız. Bakın dikkatli olun, aşağısı bayağı derin. Ölebilirsiniz ha. Aman diyeyim başınıza bir şey gelmesin. Sonra bir de uğraşmayayım sizinle.
Aynen. Hımm, tamam tamam merak etme. Beni merak etmene gerek yok Gürolcuğum.
Ee, aynen aynen kesin öyledir. Hadi gelin bakalım, buradan şöyle atlayacağız. Sonra hop buraya atlıyoruz ve şöyle. Hadi bakalım. Ah, evet neredeyse yapıyoruz. Çok az kaldı.
Gürol ya, burası çok sıcak.
Efendim?
İleride serinlemek için bir kafeye gidip limonata içelim mi?
Limonata mı? Ben limonata sevmem. Sulu iç, iç şeyler sevmem Gökçe. Hiçbir şey içmem. Benim tek sevdiğim şey ateş ve lav. Mesela lav içmeye bayılırım ama onda sen içemezsin.
Hı?
Sen çünkü su elementisin.
Tamam, sen lav içersin, ben su içerim. <chuckles> Çok eğlenceli olur.
Ay, Gö Gürol istersen gel benimle birlikte toprak Yiyelim.
Toprak yemek ne be Miray? Allah Allah, kafayı yemişsin ya. Toprak yemek ne demek ya?
Sen lav yiyorsun ama.
Çünkü ben ateş elementiyim. Ben ateş dışında, lav dışında bir şey yemem. Hadi gelin bakalım. Şöyle şuraya atlayalım ve tamamdır. İşte bu. Woohoo! Ve sandığı açıyorum. Ateş elementim burada. Hemen alacağım ve bunu deneyeceğim. Hadi bakalım. Umarım tekrardan güçlerimi kaybetmemiş olmam. Hadi. Hadi. Aa! Woohoo! Yaşasın! Ateş elementine geri kavuştum.
Vay canına. <chuckles>
<laughs> İşte bu.
Vay canına. Gürol gerçekten de çok iyiydin.
Evet evet, gerçekten de çok iyiydim. Neyse, bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim kızlar. Hadi ben gidiyorum.
Hey dur dur, hiçbir yere gidemezsin. Biz sana yardım ettik. Peki ya bizim elementlerimiz ne olacak?
Evet, bize de yardım edeceksin. Bizim güçlerimiz yok. Tek senin güçlerin var şu an. Eğer element hırsızı gelirse onu durdurmak için sana ihtiyacımız var.
Hmm. İyi tamam, evet evet doğru söylüyorsunuz aslında. Siz bana yardım ettiniz. İyi tamam, ben de size yardım edeceğim. Ama ondan sonra bir daha görüşmek yok.
Hı hı.
Anlaşıldı mı?
Şey yok, hayır. Hadi bye.
İyi tamam o zaman. Şimdi hangi elemente gidiyoruz?
Su elementine hadi gelin beni takip edin.
İyi tamam, hadi gel. Seni takip ediyorum.
İşte geldik çocuklar. Burası şöyle aşağı iniyoruz.
Ay, ne kadar da iğrenç bir adam. Bu ne ya? Her yerde bir şeyler var. Bu ne? Ay, bir dakika bir dakika. <gasps> Su. Sudan gerçekten de çok korkarım. İğrenç gözüküyor.
Hmm, lavda yaşayan birisi için fazla iddialı konuşmuyor musun? Ayrıca ne güzel çiçek var, böcek var. Bir de buraya bir ev yaparız seninle pembe panjurlu. <chuckles>
Ee, bence çok öyle bir fikir. Hadi hadi Gökçe ya. Şu su elementini alalım da gidelim. Öğretmen bizim yokluğumuzu fark ederse sıkıntı olur.
İyi, hadi gel bakalım. Aa, burası. Aa, ah, geldim.
Ee, İyi misiniz? Geliyorum.
Gel gel.
Tamam hadi geliyorum. Uhu! Aa, bu ne ya? Ee, suya düştüm.
Ya su ne güzel bir şey.
İğrençti.
Niye sevmiyorsun? Yaşam biçimimiz. Hadi gel bak.
Sevmemesi normal çünkü çok iğrenç bir element.
Ee, seninkisi iğrenç Miray, seninkisi iğrenç. Hadi neyse. Oh, vay canına, olamaz. Burada bir parkur ve her yerde sular geçiyor. Ve ben de ateş elementiyim. Çok korkutucu.
Korkutucu ama merak etme. Düşersen tutarım seni. <chuckles> Hadi gel bakalım aşkım.
Aşkım mı? Ne aşkı mı be? Uy, iğrenç.
Hı?
Aşkım falan değilim ben senin.
Hayır, o benim aşkım Gökçe. Birazdan ben onunla sevgili olacağız.
Rüyanda mı olacaksın acaba? Çünkü ben olacağım. Öyle değil mi aşkım?
Ee, yok yok yok, ben sizinle sevgili falan olmayacağım kızlar. Şu elementlerimizi alalım, bir an önce gidelim, öğretmen bizi yoksa fark edecek. Hadi hadi.
Tamam ya, işte birlikte vakit geçiriyoruz. İyi açıdan bak, benimle aynı havayı soluyorsun mesela. <chuckles>
Hmm, yani isteyeceğim en son şeyler sizinle aynı havayı solumak kızlar. Çünkü baksanıza başımıza bütün bela aldınız.
Hadi bakalım, ben seni geçirdim Gürol, sen merak etme.
Teşekkür ederim Miray. Ee, peki su elementin nerede Gökçe?
İşte bu kapının arkasında. Bak açıyorum, açtım.
Ha, bu kapının arkasında mı? İyi, hadi al bakalım.
İşte aldım. Yaşasın be oley, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum.
Aa, yapma şunu, yapma şunu, yapma şunu. Aa, ben ateş elementiyim, bilmiyor musun?
Ay evet Gökçe ya, dikkat etsene biraz.
Tamam ya.
Aa, her yerim soğudu.
Bir dakika şöyle. Ah, yaşasın oley. Sonunda kavuştum elementine. Bir de sana kavuşsam her şey bitecek. <chuckles>
Hmm.
Ya sus ya, boş boş konuşma. Aa, bir daha da o elementini kullanma.
Hmm.
Hey tamam, kavga etmeyin kızlar. Hadi zamanımız gitgide daralıyor. Öğretmen bizi fark edecek yoksa.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım, sıra şimdi bende. Toprak elementine gidiyoruz.
Hadi bakalım toprak elementine gidelim.
İşte burası. Hadi gelin bakalım.
Gerçekten Miray senin de iğrençmiş. Bu ne ya? Her yerde topraklar var.
Evet ama çok güzel değil mi?
Yani hiç de güzel değil aslında.
Ay sen ne anlarsın ya. Hadi gel bakalım, işte buradaki delikten aşağı iniyoruz çocuklar.
İyi tamam, hadi bakalım inelim. Bak yine su mu çıkmaz değil mi?
Yok yok, sadece toprak var Gürol.
Toprak mı var? Ha? Aa, bir saniye. <gasps> Lav var burada. Yaşasın. Sonunda. Sonunda düzgün bir şey.
<unintelligible>
Yaşasın. <laughs>
Aa Gürol iyi misin?
Ya kızlar ben ateş elementiyim, bilmiyorsunuz mu? Şu an var ya kendimi çok iyi hissediyorum. Lavın içinde yüzüyorum. Bayılıyorum şu an. Oh sıcacık sıcacık.
Çok korkunç bir yer bence burası. Ben çok ürküyorum. Ya düşersem kül olurum.
Aa, sen bana bak bir de, toprak ne olur? Kömür olurum kömür.
Ya kızlar amma abarttınız ya. Alt tarafı burası bir ateş. Oh sıcacık ya. Çok rahatladım gerçekten de. Oh. Hadi hadi ben bekliyorum sizi burada. Siz gidin elementinizi alın. Onlar elementini alırken arkadaşlar birazcık şurada şöyle bir keyif yapayım ya. Oh abi mis gibi mis.
Gürol eminsin değil mi? Bak canın acımıyor.
Ya ne canım acıyacak kızlar ya. Ben burada vallahi var ya keyif yapıyorum, keyif. Oh gerçekten de arkadaşlar kemiklerime çok iyi geldi ateş. Neyse şuraya şöyle bir inişimizi yapalım bakalım. Hop tamamdır. Hey elementinizi aldınız mı?
Hadi oyalanma, al şunu.
Evet evet. Aa, şuradan şöyle şunu alayım bakalım. Aldım. Elementime kavuştum sonunda, yaşasın.
Heh, süper tamamdır. Şu an hepimizin elementi var. Hadi bakalım o zaman yukarıya gidelim. Bir an önce sınıfa gitmemiz lazım. Öğretmen bizim yokluğumuzu fark ederse başımız belaya girebilir çocuklar. Hadi hadi hemen gidelim buradan. Hadi hadi hızlı olun hızlı olun. Öğretmen bizi umarım inşallah fark etmemiştir. Heh, tamamdır. Element okuluna geldik.
Ay gerçekten de çok eğlenceli bir gündü.
Ha, aynen aynen amma şey yaparsın. Bakayım arkadaşlar acaba güçlerim hepsi çalışıyor mu? Bir test edelim. Aa, aa! İşte bu. Tamamdır. Güçlerimin hepsi çalışıyor. Yaşasın. İşte bu be. Ah, neyse bakalım. Aa, olamaz. Aa, Gökçe ne yapıyorsun?
Ah, ah.
Aa, beni buza çevirdin.
Şimdi beni iyi dinle.
Aa.
Ben sana aşık oldum.
Ne, aşık mı oldun?
Hı hı.
Evet sen de beni iyi Gürol, tamam mı? Yoksa bu toprağı senin kafana atarım. Benimle sevgili olacaksın, duydun mu?
Toprak mı? Buz mu? Ee, Kızlar bir sakin olun. Tamamdır. Ben de sizinle o zaman düzgün bir şekilde konuşacağım. Bakın sizi incitmek, kırmak istemiyorum. Ama şu anlık sevgili yapmayı düşünmüyorum ben, tamam mı? Ama isterseniz sizinle üçümüz hep beraber çok iyi bir arkadaş olabiliriz.
Hı, nasıl yani?
Bildiğiniz arkadaş işte. Çok yakın arkadaş oluruz. Her gün hep beraber takılırız ama sevgili olmayız. Anlaştık mı?
Arkadaşım Miray'la ol, duydun mu? Ben gidiyorum. Eninde sonunda buluşacağız ama.
Aa!
Iı, bunu da al bakalım, beni bekliyorsun.
Aa! Bırak beni! Bırak beni!
Hımm.
Olamaz. Buza döndüm. Aa! Ah, ah, kendime geldim.
Sen boş ver onu Gürol, hadi gel benimle.
Aa, Miray sen de bırak beni ya. Of ya. Sabahtan beri başıma bütün bela geldi sizin yüzünüzden. Bırakın artık beni. Benim peşimden gidin. Ah, neyse. Umarım öğretmen bana kızmaz. Şey öğretmenim, öğretmenim.
Gürol sen neredeydin? Daha demin seni aradım her yerde ama hiçbir yerde göremedim.
Şey öğretmenim.
Öğretmenim Gürol'un karnı ağrıdı da onu kurtarmaya gittik doktora.
Ha?
Evet evet öğretmenim, Gürol biraz hastalandı. Karnında rahatsızlık olmuş, onu doktora götürdük ikimiz.
Ha, Gürol keşke bunu söyleseydin evladım. Bir yardım ederdik yani.
Ee, ne, ne, ne demek öğretmenim ya? Biz zaten Miray ve Gökçe arkadaşımla hallettik.
İyi bakalım hadi geçmiş olsun. İyi o zaman e, bugün evine git dinlen. Yarın gelirsin okula.
Ee, tamamdır öğretmenim. Teşekkür ederim. Ee, kızlar beni savunduğunuz için çok teşekkür ederim sizlere.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
Her zaman her zaman.
İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Vay canına be. Aslında yani bu kızlar da çok kötü kızlar değil arkadaşlar. Baksanıza.